Arkadaşlar merhaba. Tavukların kümesten ilk çıkış anını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an içeride kan gövdeyi götürüyor. Beni gördüler. Kapıyı açmamı bekliyorlar. Kapıyı açınca hepsi dışarı fırlıyor. Evet.
Hepsi dışarı çıktı. Bir tanesi kollukta. Henüz herhangi bir aksiyon yok benim kızım da. Benim kızım da. Ne yapıyorsun sen? Yumurta mı yapacaksın? Oy benim aşkım. Şunun güzelliğine bak. Saçlarına bakar mısınız? Tepeli tavuğum benim. Hadi otur bakalım hadi.
Tavukların tamamı çıktı. Heh, ben buraya tavuklar için bir şeyler getirdim öbür evden. Ee, mutfaktan artanları. Onları azar azar açıp önlerine dökeyim. Bunlar böyle mutfak artıklarına falan bayılıyorlar.
Hadi gel bakalım hadi.
Bunlar birazdan yok olacak böyle. Hepsini yer bitirirler. Horoza bakar mısınız nasıl çağırıyor tavukları? Evet. Bunu poşetle birlikte atayım. Tavukların güzelliği bu. Yemediğin ne varsa at önlerine, her şeyi yiyorlar.
Gel kızım.
Bu tavuk muydu? Şu, şuydu zannedersem dün ee, biraz kabarık duruyordu. Bir sıkıntı vardı bunda ama tam kestiremedim hangisiydi. Şuydu zannedersem. Biraz kabarık duruyordu. Dışarıya da çıkmıyordu. Pek keyifsizdi. Bana biraz e, antibiyotik aldım geldim bir tane. Antibiyotik kullanacağım şu ilaçla.
Bir de e, sularına vitamin aldım geldim. Toz şeklinde. O vitamini de koyacağım yani genel durumları için. Şu an için bir sıkıntıları yok ama ara sıra vitamin vermek gerekiyor bunlara. Şu an yağmur da var dışarıda. Gerçi tavuklar birazdan e, şu an yeni attıklarımın hevesine buradalar. Şunları yedikten sonra onlar içeriye kaçacaktır muhtemelen. Yağmur var çünkü. Yağmurda kalmayı çok sevmiyorlar. Hafta sonları buraya gelebiliyoruz. Şansımıza da hafta sonu iki gündür. Dün de bugün de yağışlı. Ee, yarın açacağı söyleniyor havanın. Şansımıza o da bizim işimize yaramayacak tabii ki. Şu atakslardan ikisinden biri ama hangisi bilemiyorum. Şu tam siyah olan değil de şu öndeki iki taneden biri. Ee, dün biraz sıkıntılıydı. Bir bakalım. Ee, o antibiyotikten ağızlarına damlatacağım bunları. Bunlar sağlıklı tavuklar gerçi ama gene de her ihtimale karşı riske atmamak gerekiyor. Tavukların bu özelliği çok güzel. Yani evde e, yemek arttı, e, ne yapacağım sıkıntısı olmuyor. Artan yemeği getir direkt tavuklar kapış kapış yiyorlar. Şeyi de e, civcivleri de göstereyim size. Civcivleri çıkarmadım. E, yağış böyle devam ederse de zaten çıkaramam onları şimdi. Öğlenden sonra belki yağış keserse çıkarırım o zaman. Bu anaç tavuğumuz anında unuttu yavrularını. Yavrularını e, gördüğü zaman gerçi aklına geliyor ama e, onları böyle önden, yanlardan o civcivlerin hizasına gelecek kısımlarını kapattım ki birbirlerini tamamen unutsunlar. Şu kapı her an kapanabilir. Ben şunu iple birlikte şöyle bağlayayım buraya da. Evet, şöyle bağlayalım ki kapanıp da içeride veya dışarıda kalmasınlar.
Kızlarımın yumurta saati geldi anlaşılan. Melodi başladı. Hadi kızlar geçin. Hadi. Sırayla yeriniz var nasıl olsa. Horoz. Horoz. Oy yerim seni. Adama bakar mısın? Horoz sen misin? Maşallah, şu horozumun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Çok güzel bir horozsun. Ha, burada ekmek artıkları falan da vardı. Bunları da çıkaralım, verelim onlara. Şu an bu yerde gördükleriniz birazdan tamamen tüketilecek. Haftaya belki gelemeyebilirim düşüncesiyle şey de yaptım. Ee, yeme takviye de aldım. yirmi kilo kadar hariçten yem aldım ayrıca. Normal e, iki hafta yetecek kadar, iki üç hafta yetecek kadar yemleri vardı da biraz daha alıp ilave ettim onlara. Bakarsınız haftaya belli olmaz, gelemeyebilirim. Hiç eksik kalmasınlar. Şunlara bakar mısınız? Sanki alt taraf boş, altta sanki yer yok gibi. İkisi de aynı yere geçmiş, sıkışmışlar. Orada yumurtlayacaklar. Horoz. <laughs> O yerim suratını senin. Şimdi şu sularına birazdan e, şey katacağım. Vitamin. Kaynamasını bekliyorum. Suyu su kaynasın. Çözelti halinde e, bir vitamin bu. Sularına katarım. En azından e, şu an hastalıkları yok ama olabilecek hastalıklara karşı tedbirli davranmış olalım da belli olmuyor çünkü. Özellikle bu kümes hayvanlarında bir vurdu mu hastalık götürüyor. Zaten iki gün önce kaç tane e, iki tane tavuğum öldü.
Burada e, sarımsaklar da vardı. Bunlar yeşermeye başladılar. Bunları da bu tavuklara atayım da hem antibiyotik yerine de geçer. Faydası var ona. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Tavuklarımızın görüntüsü. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Yağmur olduğu için şu an hep içeriye saklanmış durumdalar. Dışarıda birkaç tane var. Bunlar da birazdan geçecektir. Şu dışarıdakileri yemenin telaşındalar. Bitsin, ondan sonra onlar da içeri geçecektir. Hoşça kalın arkadaşlar.